Tarihi eser ne demek? Tarihi demek. Tarihi eser, tarihi demek. Arkadaşlar şu anda bizim ülkemizde <clears throat> müzelere gittiniz mi bilmiyorum. İstanbul'da yıllarca yaşayıp da müzeye gitmeyen birçok insan var. Siz de belki bulunduğunuz şehirde hiç müzeye gitmemiş olabilirsiniz. Ama sizden ricam, define ile uğraşacaksanız lütfen müzeleri ziyaret edin. Oralarda çok güzel tarihi eserler var. <clears throat> Tarihi eser, bundan bizden önceki medeniyetlerin sanat eserleri. Bu bir heykel olabilir, bir yüzük, bir küpe, bir bilezik, bir kolye, bir sikke, bir obje. Bu olabilir, bunlardan biri olabilir. Tarihi eser ile ilgili Türkiye'de bir pazar. Nedir o? Sahte tarihi eser pazarı. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'de sahte tarihi eserlerle alakalı bir pazar var. Türkiye'nin bazı bölgelerinde sahte tarihi eser imalathaneleri var arkadaşlar. Antep'te, Denizli'de, Maraş'ta, İzmir, Aydın'da. <clears throat> Bu saydığım bölgeler ve bunların dışında başka yerlerde var. Üretilen sahte tarihi eserler var. Bu Türkiye'de bir sektör olmuş artık. Dünyanın başka ülkelerinde de var ama Türkiye'de özellikle, konumuz şu anda bizim ülkemiz. Türkiye'de sahte tarihi eser üretimi imalatı söz konusu. Peki bu neden yapılır? Emitasyon diyoruz ya biz. Emitasyon. <clears throat> Orijinali gibi görünen ama sahte eser. Türkiye'de bu neden yapılır? Turizm amaçlı işte insanlara satmak için yapılanlardan bahsetmiyorum. <clears throat> Veya evinizde, iş yerinizde kullanmak için satın aldığınız emitasyon eserlerden bahset. Orijinal bir eserin taklidi. Ben insanları kandırmak için yapılmış sahte eserlerden bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki birçok defineci bundan muzdarip oldu. Şu anda dahi hala yapılan bir iş bu, bir uğraş bu. Bazı uyanıklar, bazı kişiler özellikle define ve definecilik olgusunu çok iyi bildikleri için ve bu işle uğraşan insanları dolandırmak, paralarını almak için sahte tarihi eserler yapıyor. Ve bunları ya toprağa gömüp sizi kandırıp oradan sizin bizzat yanınızda dedektör tespitiyle dahi çıkarttırıyorlar size. Kendileri gömdükleri sahte imitasyon eserleri çıkarttırıyorlar. Sonuçta siz de inanıyorsunuz. Sizin kendi dedektörünüzle tespit etmişsiniz. Siz tespit etmişsiniz. Adam haritayla geliyor sizin köyünüze. Benim diyor burada dedemin bir parası var. Şurada bir heykeli gömülü. Siz de tabii adamın peşine düşüp gidiyorsunuz tarlaya, bağ bahçeye. Adam daha önce oraya gömmüş onu. Elinizde cihazla ya da onların getirdiği dedektörle yeri buluyorsunuz. Bizzat siz kendiniz dahi kazıp çıkartıyorsunuz. Diyorsunuz ki toprağın altından, küpün içinden çıktı. Bilmiyorsunuz. Sanat tarihçisi değilsiniz, arkeolog değilsiniz. Sahte mi değil mi haberiniz yok. Benim köylü Mehmet amcam nereden bilsin o Viking heykelinin Türkiye'de çıkmayacağını? Alıyor adam bunu, diyor ki bak biz bunu şimdi beraber bulduk. Ben bunu diyor şimdi satacağım ama diyor yani alıcıyı buraya getirmem için biraz para lazım. Bu diyor sende kalsın. Sen diyor bana bir 150-200 bin lira ver. Ben diyor alıcıyı alıp geleyim. Burada diyor satar, bölüşürüz parasını. Bizim uyanık Mehmet amca da hemen gidiyor bilezikleri satıyor karısının. İneği satıyor, traktörü satıyor. Veriyor adama 150-200 bin lira parayı. Bizimki de parayı aldıktan sonra gidiş o gidiş. Mehmet amca bekliyor. Bizimki gelecek de tarihi eseri satacaklar da parayı bölüşecekler. Öyle bir şey yok Arkadaş. Bizim Mehmet amca dolandırıldı. Türkiye'de bunu hala daha yapıyorlar. Bu bir versiyon. Diğer versiyonu da şu. Belki birçoğunuzun cep telefonuna bu mesaj gelmiştir. Ben işte nenemin ağılında, nenemin ahırında böyle böyle şu kadar altın sikke buldum. İşte asker arkadaşım sizi tanıyormuş. Sizin telefonunuzu verdi. Bakın ne kadar saçma sapan bir mesaj değil mi? Evet, bu mesaj Türkiye'de birçok kişinin telefonuna geldi. Ve bu mesajı gören kişi bir anda aydınlanıyor böyle. Ding, ışık yanıyor. Ah diyor, ben şimdi diyor bu altınları gidip alayım. Hemen adamı arıyor. Adam diyor ki abi diyor ben gelemiyorum diyor. Senin gelmen lazım. Burada diyor işte 1000 tane 2000 tane altın para var. Tamam kardeşim diyorsun, ben hemen geliyorum. Gidiyorsun sağdan soldan paraları topluyorsun. Ya da yanına senin gibi başka bir uyanığı buluyorsun. Alıyorsun onu da yanına, gidiyorsun Aydın'a. Seni bir köyde karşılıyorlar. Bir benzinlikte karşılıyorlar. Bir yolun kenarında karşılıyorlar. Hemen orada adam ağzının içinden 2-3 tane altın sikke çıkarıyor. Ya da cebinden işte ne bileyim donunun içinden, tomanının içinden birkaç tane sikke çıkartıyor. Bakıyorsun, aa bunlar gerçek altın. Yanında bir de anlayan birini getirmişsin ya. Hiçbir şey bilmiyorsan bir mihenk taşı getirmişsin. Ona vuruyorsun altın mı değil mi? Hadi kardeşim al bunun parasını, beni şimdi diğerlerinin yanına getir. Adam alıyor seni bir köye götürüyor. Bir odaya giriyorsunuz. Bir çuvalın içinde altınlar geliyor. Bakıyorsunuz şıkır şıkır. Oh diyorsunuz, parayı bulduk anasını satayım. Şimdi bunları alacağız. Hemen Hawaii'ye tatile gideceğiz. Çayı içiyorsunuz. Lan gözünüzü bir açıyorsunuz, evde kimse yok. Üzerinizdeki para da yok. Altın çuvalı da yok. Evde de kimse yok. Dışarı çıkıyorsunuz, arıyorsunuz şimdi kim var kim yok. Kimse yok. Sonra fark ediyorsunuz ki çayınıza vermişler ilacı, siz uyumuşsunuz. Kalktığınız zaman sizin paralar gitti. Bu başka bir versiyonu. Bir versiyonda da şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Size çuvalı teslim ediyorlar, parayı alıyorlar, sizi gönderiyorlar. Siz arabaya biniyorsunuz. Oh anasını satayım, altınları aldık diyorsunuz. Ben bunu 500 liraya aldım, 1500 liraya satarım. Yolda önünüzü kesiyorlar. Kim kesiyor? Jandarma kesiyor. Bakın Aydın bölgesinde kolluk kuvvetleriyle beraber bu işin organize bir şekilde yapıldığı yıllar önce ortaya çıktı. Jandarmadan, işte kolluk kuvvetlerinden ve halktan 140 kişi tutuklandı. Sistemi görüyor musunuz? Ne güzel sistem kurmuşlar adamlar. <clears throat> Bunun dışında başka bir versiyon daha var. O da şu. Lahit yapmış adam arkadaşlar. Lahit. Bildiğiniz lahitin birebir benzerini yapmış. Bir mağaranın içine koymuş. Orada videosunu çekmiş. Göndermiş birilerine. Bizde uyanık çok. Lahit satacak. Ya arkadaşlar kurban olayım. Türkiye Cumhuriyeti'nde lahitin bugüne kadar satıldığına şahitlik etmiş 3-4 tane adam vardır. Milyon dolarlar konuşulur. Abi 40 milyon dolara pazarlık yaptık. 50 milyon dolara pazarlık yaptık abi lahite. Tamam. Lahit sahte zaten. Bizim definecinin de haberi yok onun sahte olduğundan. Adam şimdi onu görmeye gidecek. Fotoğraf, video kendi görecek, inanacak ya. Lahit'in sahibi diyor ki tamam gösteririm ama diyor bize bir 2000 dolar diyor para vereceksiniz diyor. 50-100 bin lira para vereceksiniz. O parayı verirsen seni diyor açarım diyor, içeriye sokar. Sen kendin diyor 5 lirayı 10 liraya koyarsın. Bir de öyle bir hikaye var. 5 lira 10 lira güncel gazete hikayesi var. Onunla Lahit'in videosunu çekeceksin. Gidiyorsunuz oraya 5 lira 10 lira 10 bin lira 15 bin lira neyse 50 bin lira veriyorsunuz. Lahit'in videosunu çekiyorsunuz, çıkıyorsunuz. Ama o lahit hiç satılamıyor arkadaşlar. Çünkü o lahit sahte. Öyle bir hikayeye Sakın itibar etmeyin. Türkiye Cumhuriyeti'nde lahit satılabilme meselesi, lahitin satılabilme meselesi, burada tabii bir misal vereceğim ama siyasi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Arkadaki arkadaşlara sorayım. Siyasetten örnek verebilir miyim burada? Vermeyeyim değil mi? Tamam. O zaman başka bir örnek vereyim. Deveye hendek atlatmaktan zordur arkadaşlar. Deveye hendek atlatmaktan zordur. O yüzden lütfen böyle bir işe girmeyin. Evet, Türkiye'de sahte tarihi eser denen bir sektör var. Bu sektörün amacı kendini çok akıllı zanneden uyanıkları dolandırmak ve kandırmak. Defineciler olarak da bu tuzağın içine düşen birçok defineci var. Lütfen bu tuzağa düşmeyin. Bir eserin sahte mi gerçek mi olup olmadığını anlamak bir uzmanlık ister ve bu uzmanların da yetişmesi zaman alır. İnanın sizin arkeolog diye nitelendirdiğiniz insanların birçoğu dahi bunu anlayamaz. Çünkü arkeolojide de bölümler var. Nümizmatiz, mesela nümizmat dediğimiz insanlar var. Bunlar sadece sikke bilimiyle uğraşırlar. Heykeltıraşlar var veya heykel uzmanlığı heykel olanlar var. Metaldi, işte ahşaptı, taştı ve uzmanlığı tablo olanlar var. Uzmanlığı yazı kitabı olanlar var. İşte o uzmanlardan birini bulursanız ancak bunun gerçek mi değil mi olduğunu anlarsınız ki böyle bir kişiyi de alıp böyle bir tarihi esere bakmaya da götüremezsiniz. Çünkü bu yasal değil. Bunun alımı satımı Türkiye'de yasal değil. Hal böyle olunca da işte bu karanlık tabloyu kullanarak sahte tarihi eser üreticileri insanları rahat bir şekilde dolandırıyorlar. Geçen gün televizyonda kendim gördüm. Jandarma yine definecilere bir operasyon yapmış ve tarihi eserler yakalanmış. Yakalanan tarihi eserlerin yarısından çoğu sahte. Bakın, sahte. Hatırladığım kadarıyla 2 sene önce büyük bir operasyon yapılmıştı gibi Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa böyle bir operasyon gerçekleşti ve ilk defa definecilere yapılmadı arkadaşlar. Kime yapıldı? Alıcılara yapıldı. İşte asıl operasyonun onlara yapılması gerekiyordu. Alıcı dediğimiz tarihi eser satın alan, işte o tarihi eser kaçakçısı diye nitelendirdiğimiz insanlar bunlar. Onlara operasyon yapıldı ve paha biçilemez değerde eserler ele geçti. Birkaç yıl önce. Bunu araştırabilirsiniz. Hatta bir kılıç koleksiyonu ele geçti ki dünyada böyle bir koleksiyon yok. Altın para koleksiyonu yine dünyada böyle bir koleksiyon yok. Paha biçilemiyor. Bunlar gerçek ama. İşte bunların sahteleri de var arkadaşlar. Bunların sahteleri de var. Bir Bizans sikkesi, bir Roma sikkesi veya işte bir Lidya sikkesi, gümüş olsun, altın olsun, elektron olsun, bronz olsun hiç fark etmez. Siz normal insanlar bunu elinize aldığınız zaman anlayamazsınız. Teknoloji o kadar gelişti ki adamlar artık çok güzel sahte tarihi eserler yapıyor. O yüzden lütfen sizden rica ediyorum, sosyal medya üzerinden özellikle bu tür eserlerin fotoğraflarını birbirinize göndermeyin ve alımı satımıyla da ilgilenmeyin. Dolandırılırsınız, kandırılırsınız, haberiniz olsun.